Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti videosuyla, analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten Kızılcık Şerbeti yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kızılcık Şerbeti'ni severek takip ediyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Nilay Pembe'yi satacak mı? Gerçekten Nilay ve Pembe ilişkisi vazgeçilmez bir ilişki. Nilay Pembe'yi annesi olarak görüyordu ama dediğim gibi Mustafa'nın bu olayından sonra bakalım Nilay'ın Pembe'ye karşı davranışları değişecek mi? Ben açıkçası değişeceğini düşünmüyorum. Görkem'e güveneceğine Pembe'ye güvenir. Ben Nilay'ı tanıyorsam böyle yapar diye düşünüyorum. Sizler de Nilay Pembe'yi satmasın ve Görkem'e asla güvenmesin istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı senariste ve gösterelim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ben açıkçası Nilay'ın böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ve Görkem'i oyuna getirecektir. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım sizlerle. Sağlıcakla kalın.